Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısı Rosemary DiCarlo ile yaptığı görüşme sonrası on yedi on sekiz Mart'ta Cenevre'de yapılacak muhtemel geniş katılımlı toplantıya katılabileceklerini DiCarlo'ya söylediğini kaydetti. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, ölümlü trafik kazasının meydana geldiği yolla ilgili Gönyeli Alayköy Belediyesi'ne yolların aydınlatılması ile ilgili yazı yazdıklarını kaydederek ilgili yolla ilgili gerekli malzemeyi de sağladıklarını söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada Kıbrıs'ta yeni geçiş kapılarının açılmasına karşı olmadığını belirtti. Hayatını dün gece kaybeden iş insanı Asil Nadir yarın Lefkoşa'da defnedilecek. Meteoroloji Dairesi yarın dört on dört saatleri arasında kuzey sahil bölgesinde yer yer kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklendiğini duyurdu. Yetkililer ve vatandaşlar tedbirli olmaya çağrıldı.